Ne yapalım?
Çekeceğim ben. Çekeceğim, çekeceğim.
Tamam Mehmet abi biraz dursun. Çek çek çek. Çek. Bu kanalına paylaşacak. Çek, resim çekseydi.
Video çekiyorum.
Tamam çek. Müzik koysun. Burayı da çek.
Arkadaşlar gördünüz mü? Taşkesti yazısı yazdırıldı.
Paylaşıyor.
Görüyorsunuz değil mi? Ah, ah. Yes!
Heyecan yaptı. Bizim çocuk heyecan ediyor.
Ahmet abi, Ayaman, Mehmet abi.
Mehmet abi.
Buradan sonra D140 yolunda devam et. D140'da. Bizim için iyi bir sürpriz oldu.
Herhalde fotoğrafı seçiyorlar, ne yapıyorlar? Orada inekler duman var. Öbür tarafta Mehmet abi gördün mü? Sol tarafınıza bakın hemen. Ağacın tarafında. Tarlada, tarlada.
Oğlum. Oraya da annesi yaptılar.
Buraya da yapıyorlar gördün mü? Dayım uğraşıyor bakalım. Her yere de adını yazdırıyor fırsat bu fırsat. Ama her yere çalışıyor ya.
Arkadaşlar bu ne eser biliyor musunuz? Taşkesti ilçe olma yolunda.
93'e.